Geri kalan günlerde de Orkid seninle. Orkid günlük pedin kuruluk hissi, koku kontrolü ve rahatlığıyla üçlü koruma.
Ve aleyküm selam. Ziyer hocam. Burak'cığım aleyküm selam. Medya aleyküm selam. Pedro aleyküm selam. Celil selamlar. Bayramınız mübarek olsun. Abi merhaba, hatırladın mı? Oyun, de- oyun dahisi. Hatırladım. Kerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok arkadaşlar? Yayın en son bence üç dört ay önce açtım. Bir bayramlaşayım dedim sizle. İyi mi ettim? <clears throat> Vay Hacı Harun, sen de hatırladın. Aferin lan size. Oğlum takipte kalın. Unutmayın bu aileyi e, terk etmeyin. Büyüyün, çoluk çocuğa karışın, yine yayınlara gelin, tamam mı? <laughs> Kerimcim adamsın. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Yazın bakalım hele.
Yayın biraz ağır mı? Abi tıraş adama şart tersten oku. Abi şart adama tıraş. Abi sonunda yeni bilgisayar alacağım yirmi bin T L. Vay hayırlı olsun Zehro'cum. Bilgisayar fiyatları nedir ya şu an? iki üç katı oldu mu yoksa halen aynı mı? <clears throat> Yani örneğin e, G T X bin altı yüz elli ekran kartı şu an ne kadar? Ben Şanlıurfa'dayım can. Canım deprem olalı nereden baksan bir seneyi geçti. Geçen sene altı Şubat'ta deprem oldu. Şimdi Nisan'dayız. Bir sene iki ay olmuş. Allah bir daha yaşatmasın kanka. on K'lık alacaktım ama babamlar adam akıllı bilgisayar al gerekirse üstüne ekle dediler. Ben de abi bu Windows yazısı yüzünden okuyamıyorum ya. Windows'u etkileştirmek için ayarlara gir diyor. Etkinleştirmek için. Okumamı engelliyor şu yazı. Abi adımı okur musun? Okurum tabii. Zero alacağım. Hadi inşallah canım, inşallah daha iyisini alırsın. Adamsın. <clears throat>
Karşılaşma bulundu.
Arkadaşlar bu yeni ajanı oynadınız mı? Daha açamadım yeni ajanı. Giremiyorum. Ramazan'ın ayı boyunca hiç giremedim Valorant'a. Bir tek bayramda girdim.
Bir Viper oynanır ha. Ne diyorsunuz? Abi Eren Bozkurt'la selam gönder. Eren Bozkurt'a. Eren Bozkurt'a selam olsun. Umarım iyisindir Eren. Abi e, webcam kasıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Beyler. Webcam kasıyor mu? Bu kadar kasmaması lazım ya.
Nefeslerini son defa tutacaklar.
Webcam'i kapatalım mı beyler? Bu kasıyor çünkü. Vay vay mami. İyiyim canım, sağ ol, sen nasılsın? Yeni bilgisayar aldım, artık oynayabiliriz.
Karşılaşma bulundu.
Beyler webcam kasıyor mu? Söyleyin de ona göre kapatacağım. Vallahi çok iyiyim abim. Güzel bir bilgisayar aldım ama internetim kötü. Aga be. Sana da hayırlı bayramlar canım benim. Teşekkür ederim. Evde olsaydım oynardık. Kısmet deymiş artık bir dahaki bayrama mami. Bir iki ay sonra yine bayram var.
Yeni ajanı aldı bizden biri. Neyse abi ben kaçıyorum. Akşam yayın açarsan kesinlikle gelirim ya da yarın falan. Olur bakarız canım. <clears throat> Webcam kasıyor mu onu söyleyin arkadaşlar. Söylemediniz ha. Oğlum bu nasıl şarkı lan?
Tamam. Bunu kazanıyoruz.
<clears throat> F P S'imiz niye görünmüyor?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Webcam kasıyor diye kapattım.
Hedefi bu.
Zehir yükseliyor.
Tuzağımı buldular.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Odaklanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç vurdu la o? <laughs> Hemen F F yazıyor bizim Sage. Güzel vurdu valla.
Gizlice bakmak yok.
Oğlum nasıl olur? Baktı yoktu kimse. Hayalet mi oldu bu Sky?
Düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Ya kanka ben bu Reyna'nın gelmişini geçmişini ya. Yanlış anlama, Chamber üzerine alınma.
Kendi açlığında boğul Reyna.
Kanka kusura bakma yetişemedim, biliyordum ama.
Sesin kuyudan geliyor sanırım, biraz yükseltirim. <clears throat>
Reyna indi.
Odaklanıyorum.
Zehir perdesi indi.
Dolduruyorum. Al.
Hedef yerde.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi. Spike yeri.
O ne değdi la bana? Bir canım var lan.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Bir can var anasını satayım.
Bir düşman kaldı. Elveda.
A F K mı acaba? Yani bu oyun bozuk mu? Ben mi sıkamıyorum arkadaşlar? Bu ne?
Sonunda galibiyet gördük de yüzümüz güldü.
Silah lazım.
F P S düşük mü? Çok güzel.
Açıklarını bulacağız. Orada.